Merhaba sevgili seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Baklan'dayız. Baklan'a gelmişken Baklan'ın hafızası olan 5'li Dayı diye birisi var dediler. Mutlaka ziyaret etmemizi istediler. Biz de 5'li Dayı'yı evin önünde otururken, dut ağaçlarının altında otururken bulduk ve yanına oturduk. Merhaba 5'li Dayı.
Merhaba bakalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sana neden 5'li Dayı diyorlar?
Şimdi eskiden koyun kuzu çok ölüyordu. Baytar bile bilen yoktu. Bizim kuzu öldü. Burada yaşlı bir adam birinde koyun ölmüş. Babam dedi ki hadi kuzuyu al gel dedi. Amca ne diyorsun kuzuya? Beş lira. Çok para beş lira da. Bir tane aşağı indiremedim. Amca ben şimdi kuzuyu alırım. Babam da bakır almış da döndürdürü ayıp oldu dedim. Babam bir soruyor. Sor ki oğlum dedi. Hadi al gel bakalım nerede bulacağız dedi. Vardım beş lirayı veriyorsun. Kucakladım kuzuyu getiriyorsun. Sen karşı geliyorsun. Kuzuyu kaç aldın? Beş lira. Arkadaş sonra beş, işte beş lira buradan geldi ya. Çoğu bunu ballandırırmış. Çoğu beş karısı var. Çoğu beş kişi vurdu. Çoğu beş köpeği var. Hepsi yalan. Aynı anlattığım gibi.
Evet. Peki tam ismini alalım.
Adım İsmail Kara.
Kaç yaşındasın?
doksan yaşındayım.
Maşallah, maşallah.
Taksilim de ilkokul dört.
Evet. Şimdi sen çok güzel maniler söylüyormuşsun.
Evet.
Bizim kanalımızın adı da Akis Haber.
Evet.
Bize de bir mani söyler misin?
Ateşler yanmayınca dumanlar tüter mi? Baharlar gelmeyince güzel bülbüller öter mi? Şu tatlı dilli güler yüzlü arkadaşım Akis haberine benden haber almadan gider mi? İyi oldu.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim dayı. Şimdi burada çok güzel başka maniler de söylüyormuşsun. Bunu nerede? Düğünlerde falan mı söylüyorsun?
Düğünlerde söylemem.
Nerede söylüyorsun?
Düğünlerde de söylerim de her düğünde de söylemem.
Tamam.
Senin değerin varsa varı senin düğünde söylerim.
Öyle mi?
Ha.
Sevdiği, kıymet verdiği misafirlerine.
Evet, evet, öyle.
Evet, evet. Peki nasıl maniler söyleyeceksin şimdi bize?
Baklan ovalarında ekinleri biçerim. Yarın kınalı ellerinden sular verirse zehir de olsa içerim.
Vay.
Baklanın kızlarını kodum da dağ köylerinde kızlan güzelini seçerim. Oradan evlendim. Şu güzel binalar oğlansız olmaz. Hayırlı bayramlar geldi kurbansız olmaz. Zemeri de girdi üzerim yorgansız olmaz.
Öte dünyaya gitmek için iman Kur'an sorulmaz. Şu tatlı dilli güler yüzlü hacım cennetlere girmeye doyum olmaz.
Evet. Sen yalnız mı yaşıyorsun?
Yalnız dedim, öldü garip.
Ne zaman?
Dört sene yedi ay oldu.
Dört sene yedi ay oldu.
He.
Sayıyor musun sen böyle?
He?
Ayını da mı sayıyorsun?
Hepsini sayarım.
Öyle mi?
Ekim'in otuzunu öldü.
He.
De.
Allah rahmet eylesin.
Ona da konuştum şurada. Vardım kabirliğe, mezarlar olmuş sıra sıra katar. Kabirlerin önüne çıkmış da beşlim ziyaretime gelir diye yollarıma bakar. Aç o güzel gözlerini, gelinlerin gelmiş nur yüzüne bakar. Seni dağ köylerinden on dört yaşlarında sevdim de aldım. Gözlerin arkanda kalmasın, güle güle git. Bu beş de senin üzerine solmuş güller mi kokar dedim.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Mezar taşına da yazdırdım.
Mezarın başında mı söyledin bunu?
Burada da söyledim, oraya yazdırdım.
Evet, evet, evet.
Herkes okuyanlar bir deneyen bakan beş şey demiş, evlenme. Vallahi evlenme. O kadar mutlu ettik birbirimize.
Öyle mi? Çocuk var mı? Çocuk var mı?
Var.
Kaç çocuk var?
Üç olan bir kız var. Hep torunlu torunlarına veriyoruz. Bir saydılar kırk dokuz torun çıktı.
Maşallah.
Ondan sonra üç daha oldu, <laughs> elli iki. Yolda yolakta da var mı bilmem daha.
Evet, elli iki torun mu var şimdi?
Yani şimdi elli iki torun var. Hepsi ileride.
Maşallah, maşallah. Peki evet. Başka mani var mı?
Ben daha
Ha.
İstemediğin kadar.
şimdi bunları kızlara yazdım.
Evet. Kızlara yazdığın maniyi dinleyelim.
Ha. Şu beş parmak dağlarına çadırlar çizilmiş, aşkı çekenlerin benzininden bozulmuş. Nettim bu kadir Mevlana bu kadar bilmedim. Köyümde üç tane kız varken dağ köylerine yazılarım yazılmış. Ona yazdım.
Evet.
Onu cevap veriyor bak. Beş parmak dağlarına gidenlere yol eksik değil. Çözsem şu düğmeleri senin için koynumda bir çift gül eksik değil. Bizleri kodun da dağ köylerine gittin. Bu tatlı diller sendeyken o köylerde sana güzel kız eksik değil. O da bu cevap verdi.
Evet.
Oradakine yazdım. Çadırlarda kurulmuş beş parmak dağlarının düzüne, on altı mermi alan tabancamı aldım yüzüme. Dağ köylerinde on dört yaşlarında seni alamasaydım, çalın on beş sene az gelirdi benim gözüme. Ona yazdım. Bak, onu cevap veriyor. İlen beşli seni koydum tükenmez borca, al şu altınlarımı bozdur doya doya sen harca. Bunun için insan merak mı eder? Vallahi öderim ben onu. Gelin varıp da sana sabaha kadar sardığım gece. O da bu cevap verdi.
Evet.
Buyurun.
Bu, bunları, bunları yenge için mi yazmıştın sen?
İşte o zaman kızlara yangın olduğundan yazdım. Herkese.
Ha, kızlara yangın olduğun zamanlar yazmıştın.
Ha, hepsine. He.
Nasıl tanıştın yengeyle? Nasıl tanıştın?
Şimdi dağla düğüne gittim. Benim İngiliz da, dağdan evliyim he.
Sen daha sen dağlı mısın? Ha,
Baklanı buralı.
Oraya düğüne gittim de.
hayır, Baklan Baklan olduğunu biliyorum da.
He, oraya düğüne gittim. Bu İngiliz külotunu on yaşından beri kerin. Körük çizimler vardır. Onları da giyerim.
Ha. Evet.
Önümde şöyle bir kız gidiyor. Arkadan yandım.
Arkadan.
Ha.
Daha yüzünü görmedi.
Daha yüzünü görmeden yandın.
Yüzünü, yüzünü görmeden arkadan. O zaman da enteriki yerle, eski yerle. Nişanlı olanlar burada bir altın olur. Oradan belli olur.
Ha.
Şöyle yerlendim. Bir baktım altın yok. Yanıma yanaştı.
Hemen orada.
He. Ben bekliyorum yanıma yanaştı. Benim ne diyeceğimi beni bilmiyor bile. O yüzümün asmasıyım, naz dilinin basmasıyım. O kız beni sorarsan, dağda senin gibi gürrengi yazmalı kızların hastasıyım. Hafifçe gülümseyiverdi. Bu kadar.
<laughs> Öyle mi?
Şif, şifreyi verdi.
Ben de bir oyuna çıktım ama Görgöz diye bir oynuyorum.
Öyle mi?
Tabanca tata. O da bana iyi bakmış.
Ha.
İstettin ama kim olduğunu bilmiyor. Kimden olduğunu bilmiyorum. İyi konuştum, arasını birine sordum, filanın dedi. Bunu istetme yolladım. Oldu. E bu da beni beğendi, oldu. O zamanlar da ağırlık alırdı. Şimdi başlık diyorlar ağırlık. Yüz lira istemiş balık. Babam da ellisini veriyor, ellisini vermiyor. Oradan çocuk kaçırıyor bura. Filan yere gelsin kaçalım. Vardım. Biz anamızdan bir daha mı doğacağız? Babam görmeden bir koyun satayım, babam ve ses çıkarmadı. Bir koyun sattım, <laughs> işi düzelttik.
<laughs> Yüzü dengettin.
Yine de ayrılmadık. Yine de ayrılmadık bak.
<laughs> Evet.
Ayrılmadık. Ayrılmadık.
Allah, Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra evlendiniz.
Aldık yani ölünceye kadar hiç öyle birbirimize şey olmamıştır. Daha kadının biri dedi ki bana, biri Çataloba'dan gelme, açık ikisi de uyoldu. Lan beşli dedi, sen hiç koyunsuz durmayacaksın mı dedi. Güzel gelin kınasız olmaz, gelişmiş kız oyasız olmaz, beşlinin ön tarafı böyle koyunsuz olmaz dedim.
<laughs> Evet.
Sen bunu gelinin erkene görebilirdin, neler konuşuyorsun, o bilmiyor beni. Ne biçim kocam var senin böyle kız dedi benim hanıma. Ne olmuş benim kocama dedi. Sığıra sürsem boğalık yapmam, mecele sürsem ağırlık yapar dedi. Ey Allah'ım, bir laf kocasından duyduk, bir laf karısı. Beşlinin koyununa giren lafı satıldık, o da değil. Böyle imrenirdi köyümüzde.
Ka ka kaç sene evli kaldın?
Hepsi yalanmış. Ben ha, vallahi elli ikide evlendim, seksen beşte öldü karı. Kaç sene oldu gel bilmem gari.
seksen beşte mi?
otuz beş yıl. otuz üç.
elli iki senesinde evlendim.
elli iki senesinde evli. Allah rahmet eylesin.
Yani iyi, çok iyiydi.
Ara ara mezarına gidiyor mu?
Oraya ha, mezarına.
Ha, mezara mı giderim?
Ha.
Gidersin.
Giderim. Ondan sonra bir de torun öldü, muhtardı üç devre. Bunlar bilir. Onda da konuştum.
Evimin önünde ekiz kuzulu koyunlar yatar. Yavrum Sezai üç tevre muhtarlık yapar. Bir kızına da bir oğluna evvelallah beşli bakar. Benden ebene birçok selamlar söyle. Beşli onun üzerine solmuş güller mi kokar dedi. Onda da konuştu.
Evet. Sen böyle aniden mani söylüyormuşsun galiba, değil mi?
İşte yapımdı kafadan bunu söylüyor işte.
Evet. Peki Denizli için bir şey söyleyebilir misin? Denizli için bir mani söyle bize.
Goncalı istasyonlarında trenler olmuş katar. Dağılın ağaları oturdu mu haşhaş parasında cığırının iyisini masiyatlar.
Vay.
Şu tatlı dilli güler yüzlü arkadaşlarım ta denizden gelmiş de beşli bunlara denizin içi güzel laflar satar.
Eyvallah.
Bravo.
Çok teşekkür ederim dayı. Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, Baklan'da İsmail Kara ve namı değer Beşli Dayı ile birlikteydik. Sohbetimizi yaptık. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımızı izledikten sonra lütfen e, yorum yapmayı, bildirim sesi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet.